Öncelikle tüm kuşçu camiasına selamlar olsun. Beyler bugün de Diyarbakır'da Egil'deyiz. Böyle güzel bir kümesteyiz. Kuşlarımız beyler böyle size göstereyim. Maşallah hepsi soylu, birbirinden güzel kuşlardır. Bu kuşları özellikle bakın şimdi kuş sahibi anlatacak. Böyle bir onun sesinden, onun dilinden bir duyun. Beyler hepsi soyludur. Bu kuşları alan arkadaşlar hani bana kalırsa ben kendimce şunu söylerim size gel abilerime. Bu kuşlardan yavru alınır beyler. Bakın bu kuşlar gerçekten öyle bile değil. Hepsi soylu, namli, altından düşen kuşları oynatırsınız. Eğer ki burada bizi seven abi kardeşlerimiz varsa, eğer ki az da olsa bizi dinliyse alsınlar bu kuşları, yavruya alsınlar abi. Ben bunu derim, başka da üstüne bir şey koymam. Zaten toplamda bir 10 takım, 11 takım civarı kuş getireceğim. 10-11 takım civarı bir kuş getireceğim. Bunları da beni dinlerseniz abi, alan abi kardeşlerimiz yavru alsın. Tabi kuş sahibi gene size oyun durumlarını, kimlerin, nelerin, nereden geldiklerin hepsinin bilgisini versin abi. Ama kuşlarımız böyle sizlere sadece öyle bir kısmını göstereceğim. Bakın abi burada gerçekten yani emek vereceğimiz kuşlar var böyle. Ben emek vermek istiyorum diyen varsa alsın bu kuşlara emek versin. Başka da bir şey demem. Alsın bu kuşlara emek versin abi kardeşlerimiz. İyi kuş isteyenler, kaliteli kuş isteyenler abi emek verin. Bakın biz seçerekten bu kuşları getiriyor. Seçerekten getiriyor. Bu kuşları alan abi kardeşlerimiz emek versin abi bunlar. Çek abi bile çek kuşlarımızı çek. Sesli soluklu kuşlardır beyler. Görüyorsunuz maşallah tabanca gibi kanat sesleri var. Siz eğer Ahmet kardeşinizi dinliyorsunuzsa benim tahminimce, benim gönlümce yavru alın. Bakın bunlara emek vereceksiniz. Bir abi beklet kuş sahibi gelsin abimiz bile bunlar hakkında bilgilerini de versin. Neler yaptığının bilgilerini de etsin abi. Ona göre gerekenler de konuşulsun abi. En azından abi kardeşlerimiz ne aldığını bilsin. Abi böyle bir ufak beklemeye al abi, hemen kuş sahibi gelsin böyle bir konuşmalarını yapsın bunların. Evet.
Evet beyler. Şimdi sevgili abilerim, bizi bilirsiniz. Kalite olmadı mı gelmeyiz. Kalite olmadı mı mezat da yapmayız. Abi bakın burada kuşlar daima çift çift kafeslere, ayrı ayrı kafeslere konulur. Burada bakın böyle gördüğünüz gibi. Burada. Şurada. Abi maşallah hepsi birer emektir abi. Bakın kuşlar böyle takım takım kafeslere konulur ve burası bir nevi üretim yeri diyelim abi size. Uçum yerlerimiz de var burada. Abimiz emekçi bir abidir. Hani kendisi de kuş yönünden eli gerçekten çok açık bir abidir. Şimdi ben abime böyle takım takım aldığım zaman abimiz oradan bu kuşlar neler yapar abi onları söylesin, siz dikkatli dinleyin. Abi ben böyle buradan böyle güzel bir takım.
Abi gel.
Abi kuşlar dışarı çıkmasın abi.
Abi gel abi gel. Heh. Abi sen de şurada dur, seni almıyorum altına kamera abi. Sen sesin de girse yeter abi.
Böyle maşallah diyelim sizlere böyle çok güzel, çok kaliteli, böyle beğendiğim bir takım.
Şu arada abi de burada. <laughs>
Kara oğlan ile maşallah böyle benekli bir miski. Bunlar damızlıktır zaten. Abi bu kuşların kimindir, nedir, nereden gelmiş, ne yapar, ne eder abi? Alan abilerimize ne dersin abi kuşlar hakkında?
Mehmetcan abi bu soldaki dişi
Abi. Evet abi.
yani ben
Maşallah.
şöyle söyleyeyim sana.
Evet abi.
Bu bir yavrusu var bir de şu an uçuyor.
Tamam.
Uçumdadır.
Evet abi.
Bu da annesidir. Ya bu kuşun şöyle söylesem nereden geldiğini görmeyecek kimse.
Evet.
Yani atı, metraj kesinlikle.
Oynadığı zaman değil mi abi?
Yani aranan bütün özellikler var bu iki kuşlarda.
Yani diyorsun ki bu takımı alan abi kardeşimiz.
Bu erkek zaten sökük, erkek de söküktür.
Erkek uçmuş oynamış daha önce.
Erkek uçmuş görevini yapmış. Kuş sadece hani risk almadık, uçurmadık dişiyi.
Tamam abi. Evet abi.
Ama şöyle söyleyeyim, metraj, atım. Ya bir kuşa ne ararsan her şey var bunlarda.
Her şey var. Bunun ayağında boncuk da var, marka da var.
Kesinlikle. Var var var. İsteyen arar, bütün şeyini sorar, soruşturabilir. Sıkıntı yok.
Evet abi.
Ama alan kuş sahibi olur.
Yani bunları alan ömürlük yapacak.
Kesinlikle.
Abi böyle bir takımımız burada.
Bunu bir durdurayım Ahmet.
Evet abi. Evet abi. Böyle maşallah diyelim rahmetli Kuyumcu Mustafa abimizin öz kuşlarından erkek
Erkek kesinlikle kırık değil. Öz ve öz kuşudur.
öz ve özdür.
Dişi de Kütahya kuşu, Vedat Arı'nın kuşu da ayağında markası da var.
Vedat Arık'ın markası da var.
Geçen sefer sana erkeğini vermiştim. Bak mesela bu dişisidir.
Evet abi.
Burada kalmıştı.
Maşallah.
Ben de fazla olduğu için veriyorum ha.
Şu erkeğe bak abi.
Maşallah.
Birebir ama
Maşallah.
dişi sökük değil, erkek de sökük değil. Bunlar damızlık kuştur.
Evet abi. Damızlık bunlar da.
Bunlar da yavru alınacak. Yani yoksa uçurayım, şey yapayım değil.
Maşallah. Emeğine sağlık abi. Abi bunların takla maklası abi uçurdunuz mu takla metrajı? Zaten rahmetlinin kuşu bellidir abi.
Ama bu kuşları herkes biliyor.
Nam yapmış kuşlardır.
Bu kuşlara şimdi biz bir şey...
Herkes biliyor yani siz burada yavru mavri uçurdunuz mu abi bunlardan?
Bunları zaten şu an yavruları var zaten. Uçurduğumuz hali hazırda var. Ama mesela bunlarla çalışma yapmışız mesela.
Evet abi.
Bundan çalışma yapmışız.
Vedat Tarık ile kuyumcunun kuşunu çalışmışsın birbirine.
Tabii tabii buna çalışmışız.
Yani hazırda bir yavrusu var mı diye uçurdunuz.
Var.
Ne yaptı abi?
Yok, şu an uçumdadır.
He, şu an uçumdadır.
Şu an uçumdadır. Yavru almışız.
Zaten ona öz kuşlarından kuyumcu abimizin, Vedat Tarık abimizin Kütahyalı.
Kesinlikle. Markası ayağında zaten.
Vedat Tarık abimizin kuşlarından markası da ayağında abi.
İsteyen arayabilir.
İsteyen arayabilir. Maşallah böyle güzel bir takımda abi. Evet abi. Böyle bir erkek bisküren. Böyle de güzel bir biberli.
Abi dişi orijinal bankacı Faruk'un kendi kuşudur. Ayağında başka bir arkadaşın markası var ama açıp sorabilir. Yavruları var bizde. Dişi erkek de bizim kendi ev kuşumuzdur.
Evet abi.
İkisi de yüksek metrajlıdır. Bol seferli, bol takalı kuşlardır. İkisi de.
Bu seferi bu takım.
Tabii tabii.
Böyle güzel bir takım da. Bunlardan gel oğlum sen de buraya. Böyle bunlar da güzel bir takım damızlık. Diğer aradığınız tüm kriterler var abi. Tabi kuş sahibimiz her zaman diyor. Kuşunun arkasında kardeşim. Kuşlar dediğimizi de yapma tabi. Böyle bir dişi miskimiz.
Abi ikisi de öz Mardin kuşudur.
Evet abi.
Dişi söküktür, hazırdır.
Evet abi.
Erkek damızlıktır.
Evet abi.
İkisi de sert kuşlardır, metrajlı kuşlardır.
Metrajları en az.
Metrajı bol takalı kuşlardır. İkisi de.
Metraj olarak kaç metredir abi altından düşenler?
Abi 25-30 metre rahat.
25-30 metreyi rahattır. Vay maşallah. Böyle bu takımımız da böyle ben sizlere böyle ufak bir bilgisini vereyim. Abimiz buradadır zaten. Şimdi videodan önce bize söyledi. Abi Mardin'in çok eski kuşlarına dayanıyor. Bakın zaten kuşa bakan abi kardeşlerimiz anlar. Bunlar kafadan damızlık olarak gelmiş abimize. Zamanında çok eskiden beri ondadır. Ama gel gör ki abi güzel kuştan diyor ya yavruyu alamıyor. Gel gör ki abimiz de bunların kısmet olup yavrusunu alamamış. Di gittiği yerde inşallah abilerimiz buna yavrusunu alacak, uçuracak ve bize de dönecek. İnşallah duacı da olacaksınız abimize.
Kaç takım yumurta aldım. Bir tane yavru o nasip olmadı.
Kısmet olmadı.
Bak hala yumurtalar orada.
Abi iyi kuş öyledir ha, kısmet olmuyor. Abi kime geçerse bu takım çok eski bir soydur.
Nasip olmadı.
Alın yavrusunu uçurun inşallah duacı olacaksınız abi.
Yani 70-80 yıllık bir soydur yani.
Abi beklet bunları da alayım abi böyle. Böyle, böyle güzel bir takım gök mavi seven abi kardeşlerimize özel bile bırakayım buraya. Bir maşallahınızı da bunlara alayım, esirgemeyin benim abimsiniz. Vay maşallah size. Vay maşallah size.
Mesela bunların yavruları şu an uçumda.
Maşallah.
Abi takla, metraj, sefer ne arıyorsan var. İkisi de söküktür. Ama içeride bak kaldırabilirsen dışarıda kaldırabilirsin.
Maşallah. İkisi de hazırdır.
İkisi de hazırdır.
Zamanında uçmuş.
Kesinlikle. Görevlerini yapmışlar.
Maşallah. Maşallah abi.
Bunlardan güzel yavru da aldım.
Maşallah. Beyler bu kuşlarımızı alan abi kardeşlerimize tekrar diye.
Ya bu soy bende duruyor.
Gök mavi sevenlere özel bir takım ile damızlık, yavruları uçu, yüksek uçum, atım, metraj ne varsa ne ararsanız var bu takımda. Al abi. Bismillah. Böyle bir takımda bekle. Evet böyle size bir takımdan benekli, dumanlı damız kuşlarımızdan böyle göstereyim. Vay maşallah size. Abi bunlar ne yapar abi?
Belki Abi bunlar ne yapmaz diye sor.
Ne yapmaz abi?
<laughs> Abi bu arkadaşlar bu kuşları alsınlar, yavrularını alsınlar, damızlıkta uçursunlar.
Maşallah. Maşallah.
Dönsünler desinler ki biz memnun kalmadık.
Maşallah.
Hemen beni arayın abi. Başka bir şey söylemiyorum ha.
Aşık oldum. Sen şimdi niye dedim bu erkeği vermeyeyim yani? Şimdi video ben abi neyse onu söyleyeyim.
Abi bunun iki tane sepet kardeşi uçuyor.
Şimdi abi az önce beklemeye almıştım dedi yani o erkeği ver.
Şu an kupaya kalkacak, burada değil başka yerde.
Maşallah. Evet abi.
Bir kardeşi ortalama 70 metre, bir kardeşi ortalama 80 metre oynuyor.
Maşallah. O yüzden dedim ver. Abi uzun metraj seven abilerimiz var. Kurban olayım böyle. Var mı ver? Al abi bunları da. Maşallah. Nasıl abi?
Bu kuş yabancıya gitmesin.
Hangisi kara oğlan mı?
Ya he he vallahi ya.
Erkek.
Uçuyor abi, iki tanesi uçuyor ise bir dumanı atacağım.
Tamam abi. Abi gel buraya gel abi.
Dur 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 bir saniye dur.
Bunlar ne yapıyor? Gel abi gel gel.
Açık abi açık tamam kesemeyiz konuş abi sen.
Aç abi aç aç. Sen konuşurken biz videoyu açıyoruz.
Ben şu için aç dedim.
Yani kimse şey etmez.
Hayır.
Herkes duysun.
Şimdi bu
Abi.
Şimdi Abdullah abi kuş çıkarıyor yüze bırak abi. Abi davayı aldık gitti abi bu iş.
abi bu ikisine şurada bir sirkele bak ne yapıyor.
Evet abi.
Ahmetcan abi.
Maşallah. Maşallah abi.
Yani sıkıntı yok abi, gel burada bir sirkele.
Oyun boyunları nedir abi?
Abi bol seferli, bol metrajlı, 5-6 taklalı oynayan 10 numara bir kuştur.
Evet abi. Erkek.
Abi erkek de yani dişiden farksız değil.
Evet abi.
Yani üstündür, eksik değil, öyle söyleyeyim sana.
Maşallah. Maşallah abi.
İkisi de söküktür, ikisi de hazırdır. Dişi 3 yaşında olması lazım. Alsınlar uçursunlar. Bu yaşıyla bu hale uçursunlar. Hiç sıkıntı yok.
Aman aman Allah gitti abi, oraya girdi. Abi.
Oradan bir çıkar dışarı çıksın bir şey alır dışarı onu ya.
Abi bunlar son takımımız. Şimdi onu mecbur silkeleyeceğiz abi bir şekil. Bu araya girdi. Abi bunu buradan böyle
Abla dışarı çıksın.
abi çıktı ya. Kalktı abi. Kuşumuz. Eller bu kuşumuz da hazır. Di bu da hazır. Di bu ikisini.
Bırak bırak bırak.
Ama ne güzel bir takım.
Ama 2-3 kapıda ikisi bir bırakıyor ya.
Ya uçmamış. Yatık kuşlardır ama hani biz bırak bırak.
Abi. Abi bırakacağım abi. Dur ben bir kuşu nasıl kemi alayım takipçilerime de yani bir kontrol edeyim. Belki bir yeni hoşuma gitmeyi diyeceğim kalsın abi. Dur kardeşine müsaade et abi maşallah.
Bu
Ayak mayak kaburga kanat güzel abi. Maşallah böyle güzel bir takım, böyle güzel gök bir erkektir. İkisi de hazırdır. Böyle bir bunu da çok tehlikeli.
Korkuyor ha.
Çok tehlikeli. Bunu böyle bir tepkiseyim abi.
Bunlar damızlık kuşlardır.
Çok tehlikeli bir erkek.
Ama
Kuş kalkmaya korkuyor böyle. Vallahi kalkmaya korkuyor. Maşallah.
Bu kuşu nefeslendiren abimiz bu kuş bu yaşta ben gene uçarım diye bunu da bilin.
Abi uçurmasın abi kuşları. Kırpsın yavru alsınlar.
Abi ben zaten demişim, ben videonun başında demişim uçurmasına bildiğim için abi. Güzel kuşu biz de baktık mı anlıyoruz. Şimdi abi son olarak bir şey değilsen abilerimize, buna yavrusunu alan abilerimiz mesela uçum stillerini falan değilsen nasıl yapsınlar abi?
Ama da valla kuşları alsınlar, emek versinler, uçursunlar. Sonra onlar da görecekler yani. Şimdi ben burada ne anlatsam da boş.
Aynen.
Ama bütün sanatçılarımı alsınlar, kuşları uçursunlar.
Evet. Bir hayırlı görsünler.
Kimin halini görsünler.
Kartlardan yavru alacaklar zaten.
Eğer bir sıkıntı da olursa, emeğinin sonunda alamazlarsa, sonuçlarını alamazlarsa ben sana kümesine istedikleri kadar kuş da vereyim yani.
Sen her zaman bilir.
Her türlü arkasında emeği sıkıntı yok.
Eyvallah abim, Allah razı olsun. Sağ olasın. Seni biliriz abi. Her zaman kalite diyoruz o zaman abi. YouTube Ahmet Kayran, Nuri Özdoğan canlı mezat. Akşam saat 9'da bu kuşlarımız toplam 9 takım değil mi abi? Toplam 9 takımımızdır.
9 takım abi.
Ya 8 ya 8 ya 9 mu?
9 takımdır.
8 9 yanlış dersem 9 diyor abi en son aldığımız takımla beraber.
He.
Abi bunları alan arkadaşlarımız gönül rahatlığıyla yavru alsınlar. Nasıl ki dediğimiz gibi kendimize alıyorsa sizlere de alıyoruz. Az olsun öz olsun emeğinize değsin abi. Her zaman kalite. YouTube Ahmet Kayran, Nuri Özdoğan canlı mezat. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu kısım da abimize kalmış zaten. Bu kalan kısım da onundur. O da emek veriyor abi kendine. Bir hayırlı görsün.
Bunlar da çoğalsın, bunlara da veririz inşallah.
Evet abi.
Hiç sıkıntı yok.
İnşallah abi. İnşallah abi.
Hepsi o yavru yumurtadadır.
Abi.
Bir ay sonra gelin bunların yavrularını da vereyim. Hiç sıkıntı değil.
Ya inşallah abi. İnşallah abim. Bunları bir abilerimiz alsın, bir emek versin, bir çalışsın. İnşallah gönülleri olur. Bunlar da böyle abilerimize kalan kuşlardır.
Ya maşallah, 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 maşallah.
Maşallah.
Hele bak abi ya.
Öyle güzel kuşlarımızdan hele bakın abi. Alan kuşlarımızdan abi bunlar. Maşallah. Evet abi. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın. Mezatta görüşmek üzere. Allah'a emanet olun abi.